beş maçta iki maç zaten sınır bence. Birazdan hocayla da bakacağız. Hocam hoş geldin. Ya ne enteresan işler oluyor.
Seni Uğurcan yaktı.
Evet hocam.
<clears throat> Ben geliyordum. İşte doksan altı filan. O Uğurcan her zaman yaptığı gibi futbol ukalalığını, futbol şımarıklılığını, futbol ukalalığını ve futbol şımarı olmaz.
Ama işte bu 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 seviyedeki kalecilerin
O zaman büyük kaleci olamazsın abi. Büyük kaleci böyle hatalar yapmayacak abi. Yani bu, bu büyük kalecinin yapacağı hata değil, kusura bakmayın. Bu futbol ukalalığı. Futbol şımarıklığı, futbol ukalalığı.
demek ki çok konsantre değil maça. Yani rahat.
Ne demek konsantre değil ya?
Yani.
Beşiktaş'tan çekişiyorsun ya.
E işte. Şimdi mesela burada
Bütün arkadaşlarına, bütün arkadaşlarına ihanet ediyorsun.
burada berabere kalsan hocam,
Orada, orada emek veren bütün arkadaşlarına ihanet ediyorsun ya. Bak golü yiyebilirsin. Bacak arası gol yersin. Hepsine varım hocam.
burada berabere kalsan fark iki puana iniyor bir maç.
Bacak arası filan gol yersin. Hepsine varım.
E o pozisyon içinde.
Ama bunu yapamazsın. Bunu yapmaya hakkın yok.
Bu biraz tatsız oldu.
Ha. Bir de oyunun başında bir arkadaşının verdiği topu eline alması var. Bir de ona bakacağım.
Bakacağız hocam hepsine.
Anladın mı? Olmaz. Olmaz. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Seyirci hakemlerden iyi biliyor ha. yirmi dakika ıslakladılar. yirmi dakika. Seyirci iyi biliyor vallahi.
Bugün yalnız e, İspanyol video yardımcı hakem de iki tane kritik hamle yaptı. Oyuna müdahale etti. Ona da bakacağız. Varlar e, bayağı e, işin seyrini değiştirmeye başladılar yabancı varlar.
Ya hocam, şuraya getirdin. O iki tanesi. İki senedir Türkiye'ye yabancı hakem değil, var hakemi gelmedi.
Kayseri Başkanı konuşuyormuş. Bakalım, açalım buraya. Evet, e, Ali Başkan, Ali Bey, e, bizim ligde ligden düşme gibi bir problemimiz olmaz. Altımızda da çok sayıda takım var. dört puanda fark var. Gelecek senenin planlarını yapıyoruz ama çok zorluklarla çıkartıyoruz takımı sahaya dedi. E, yalnız e, altı maçtır kazanamıyor Kayserispor. Bak, Ankara Gücü'nü üç iki yendikten sonra Rize'ye yeniliyor. Hatay beraberliği, Alanya ve Kasımpaşa'ya yeniliyor. Adana Demir beraberliği, Trabzon'a yeniliyor. Haftaya Pendik maçı var. Pendik Kayseri. Ardından Karagümrük yine hedef maçı. Ardından Konya. Bak bütün rakipleri demek ki kendi e, ipini kendisi kesecek hocam. Bir de Fenerbahçe deplasmanı var.
Pendik deplasman, Karagümrük içeride, Fener deplasman, Konya içeride, Sivas deplasman.
Konya içeride. Sivas'ta bitirecek.
Vallahi iş zor.
Kolay değil. Ay işte kendi rakipleri hocam Pendik, Karagümrük, Konya.
Pendik, Karagümrük, Konya üçü de aynı potadaki takımlar. Öyle değil mi?
otuz, otuz bir, otuz üç, otuz üç.
Getireceğim onların hepsinin kalan maçlarını birazdan hocam.
otuz, otuz bir, otuz iki, vay yavrum vay. Ya bugün Karagümrük <laughs> beş dakika kala bir sıfır mağluptu.
Evet.
Sonra
Kaybedece, kaybede, ya kaybeder miyiz derken dedi Tolunay Hoca.
hemen golü buldu. Yani golü yedi, go golü buldu.
Enteresan bir maç oldu. Hocam burada biraz burayı konuşalım. Sonra bu bayağı düşme hattı falan enteresan işler var. İlginç açıklamalar var. Bu karşılaşmada çok tartışılacak pozisyonlar var.
Ha, şimdi tartışılacak pozisyonlar deyince bir dakika hocam.
Trabzonspor... Gel hocam.
Bugün şimdi rahatız da biraz. Şimdi bu hafta, yani geçtiğimiz hafta enteresan bir iş oldu. İşte dernek Ankara'da toplandı. Faal Futbol Hakemleri Derneği.
Evet hocam.
Faal Futbol Hakemleri Gözlemcileri Derneği.
Hmm.
Yani faal olacaksın. Ya hakem olacaksın, ya gözlemci olacaksın, ya da işte şey seyretmeye gidiyorsun ya, ne diyorlar ona? Onu olacaksın, yani faal olacaksın.
Gözlemci.
He?
Gözlemci.
Ee, gözlemci, öteki şey mentor.
He he anladım.
Tamam mı? Şimdi hakem olacaksın, gözlemci olacaksın, mentor olacaksın.
Ya aktif bir görevin olacak.
Şimdi İstanbul'da seçim, Türkiye genelinde seçim olunca Ankara'da genel merkeze gittiler. Genel merkezde seçim olurken burada ben bir şey söyledim haftalar önce. Dedim ki Metin Tokat girmek istiyor fakat Metin Tokat yasal olarak giremez.
Aktif görevi yok dedi.
Aktif görevi yok. Metin Tokat demiş ki ben kağıt aldım bir yerden. Nereden alsa ondan girerim, giremez. Şimdi mahkemeye verilecekler de anladığım kadarıyla Ali Yol da verilecek. Ali Uluyol da girdi. Çünkü eline bir evrak vermişler. Hocam salonda bulunamıyorsun. Faal değilsen salondan çıkarıyorlar seni. Metin Tokat'ı polis salondan çıkarttı. Ya o duruma niye düşüyorsunuz ya? Ne var abi bu işin ucunda ne var? Onu anlayamıyorum bu iş. Ama şu oldu. Hocam bayağı bir ihtilal oldu Türk futbolunda. Kimse farkında değil.
Ya hocam işte meslek kendi içinde olduğu için iş dışarıdan çok gözükmüyor tabii.
Bak. Bak. Şöyle ama şöyle ama işte bak. Çakır grubu. Cüneyt Çakır, Serdar Çakır. Sarvanlar, Oğuz Sarvan babası. Tokat grubu. Gene baba, oğul, yenge, şey, e, yiyen miyen hepsi var.
Evet.
Hocam ihtilal oldu. Gençler, hiç ismi ismi olmayan gençler illallah yeter artık dediler bak. Ve büyük bayrak açtılar ve ezici çoğunlukla geldiler. Çok enteresan bir cümle sarf ediyor Metin Tokat Ankara'da. Dışarı çıkaracaklar. Polis lütfen dışarı buyurun diyor. Diyor ki Ben diyor çıkmayacağım. sekiz Mart'ın intikamını almaya geldik diyor.
İlginç.
sekiz Mart ne biliyor musun?
Cevap hakkı bakidir tabii bu konuda konuşmak isterlerse.
Yo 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 yo. Yo yo bir dakika ya fark etmez. sekiz Mart ne biliyor musun? Hani hakem operasyonu oldu ya.
O şey zamanı.
Onun intikamına bak. Türkiye'de düşünebiliyor musunuz hakemlik müessesesini arkadaşlar?
İlginç ya.
İntikam, intikam.
Bu kadar kovalanan ne var peki ya? Ben onu anlamıyorum.
Yani anlamadım bak. Sana iki senedir burada, iki yıldır. Burada diyorum ki Ender, hakem önemli değil. Bana VAR lazım. Çünkü artık orası kilit. Sağ değil.
Sen hep onu söyledin.
Orası kilit. Kaç sefer söyledim ve getirdik.
Evet. Evet.
Ne oldu?
Şimdi bakacağız ne oldu birazdan bakacağız, evet.
Maçları görüyorsun değil mi? He, maçları görüyorsun değil mi? Ne oldu? Hocam orada cirit attılar. Cirit, cirit. Orada neler oldu biliyor musun? Varda.
Geçen hafta hatırlıyor musun? Burada Tolunay Hoca pozisyonları biraz eleştirmişti. Son pozisyon penaltı falan demişti. Bu hafta penaltı değilmiş. Verilseydi üzülürdüm diyor. Şimdi baktıktan sonra. İlk anda tabii o şey var ama müdahale etti tabii.
Olabilir. Olabilir. Ama bak ya televizyonun karşısındasın. Düzgün bir adam, namuslu bir adam, düzgün bir adam. Hiç kimseye bağlantısı olmayan, şerefiyle, haysiyetiyle orada oturan bir adam yüzde bir hata yapar. Hadi yüzde beş vereyim ya. Yapamazsın abi. Televizyon var karşında. Dört yerden, beş yerden geliyor. Hocam nelerini gördük ya. Federasyon bir açıkladı, neler duyduk. Neler duyduk ya. Neler yaptılar. Bu ama haksızlık oldu. Dere geçerken at değiştirildi. Sezon başı olsaydı var ya, bugün puan cetveli çok farklı olabilirdi hocam. O zaman neler olduğunu düşünebiliyor musunuz? sekiz Mart'ın intikamı diyor adam ya. Lan niye intikam olsun?
İlginç.
sekiz Mart'ta hakemler uçuruldu. Onlara da sahip çıktılar. Ve bugün futbolumuz buradaysa, buradaysa kusura bakmayın. Hakemliği düzeltemediğiniz müddetçe hiçbir yere varamazsınız.
Bugün otuzuncu dakikada bir penaltı kararı iptal oldu. V A R tarafından uyarı geldi Kayseri lehine. Trabzonspor'un elli ikinci dakikada Bardi ile, ki çok güzel vurmuştu topa Enis Bardi, attığı gol de yine V A R uyarısıyla, faul gerekçesiyle iptal oldu.
Ender dört kişiydik.
İki tane hamle var.
Odada dört kişiydik.
Dördümüz her iki pozisyonda aynı şeyi söyledik.
Tekrar görüntü gelince ne dedik?
Şimdi bakacağız ama ne söylediğimize.
Tekrar görüntü, penaltı görüntüsü geldi ne dedik? Olmaz penaltı. Geri alması lazım. Ötekine faul dedik. Dördümüz de ya, ya gözüküyor. Var da onu yaptı. Hocam neler yaptılar orada be neler. Ya Cüneyt Çakır denen adam federasyon şey diyor ki M H K başkanına. Bende bütün kayıtlar var diyor. Var kayıtları diyor. Konuşmalar diyor. Başkan orada. Cüneyt de orada. Bunu da söyledim ben burada. Hocam sen neden bahsediyorsun ya?
Oradaki adamı eğitimin başına getirdiler. Yani orasını düzeltemediği müddetçe hiçbir yere varamaz.
Evet. Peki bugünden biraz bahsedelim. Bir e, Abdullah Avcı'nın performansı hazır mı? Bugün önemli bir galibiyetti Trabzonspor için hocam. Beşiktaş kazanmışken Enis Destan'ın bir açıklaması var. Enis Destan bir gol bir asistle oynadı bugün. Hem gol hem asist yaptığı kariyerindeki ilk maç. Ligin en zor deplasmanlarından birindeydik ve üç puanla çıkmak bizi mutlu etti diyor. Antrenmanlarda çalıştığımız pozisyonlardan gol atmak bizi çok daha mutlu etti. Daha fazla da atabilirdik. Analizleri yapıp önümüzdeki maçlara bakacağız demiş ki. Demek ki hocam iki topta gol attılar ya.
Hocam attığı kafa golü müthiş.
İkinci gol. Değil mi?
Hazırlanış çok güzel, atılışı çok güzel.
O da arka direğe.
Yani tam yani antrenmanda bile onu zor yaparsın bazen.
Yalnız o Meunier de tam adrese teslim top gönderiyor ya.
Arka direk, tabii arka direk çok iyi orta, on numara.
Faydalı bir transfer oldu.
Arka direk kapatamam.
Faydalı bir transfer oldu.
Tabii.
Yani e, bayağı kaçıncı asist oldu bugün ona bir bakalım ama yani e, hep kafaya bırakıyor topu.
Yani çocuk yalnız çıkarken kasığında bir yeri tutuyordu. O kötü inşallah.
Bir problemi var gibi geldi ama sonra baktım ben uzatmada böyle ko, ko, hani kutlamada böyle zıplaya zıplaya gidiyordu.
Kası. Kasık. Tahmin ediyorum
Sıkıntı büyük olsa yapamaz herhalde onu hocam.
e, tahmin ediyorum o hani bir ağrı sezinledi çıktı herhalde yani.
Kaç? Meunier'in dördüncü asistiymiş bu arada.
Fazla uzatmadan.
yirmi beş maçta Abdullah Hoca bu sezon on üç galibiyet, dört beraberlik, sekiz mağlubiyet. Yani puan kaybı, puan kaybı yarı yarıya hocam, o pek iyi değil, evet.
Abdullah Hoca'ya göre iyi değil. Abdullah Avcı'ya göre iyi değil.
İyi değil. bir altmış yedi puan ortalaması yarı yarıya kaybetmiş.
Hocam bir de şu var ya.
Puan kaybetmiş.
İddiadan da uzaklaştıkça
Evet evet. Yani e, o da takımın biraz şeyini etkiliyor.
futbolcu da hani gazozuna bile olsa iddia iyi. Şimdi bak kupa var.
Şimdi Ziraat Türkiye Kupası'na yüklenecek.
Tabii.
Orada daha farklı olacaktır tabii ki işler. Bakalım orada.
Nitekim bugün futbolcular falan da birbirlerine daha böyle bir sevinmeleri, yaklaşımları, saha içi yardımları biraz farklıydı.
Evet.
Diğer maçlara göre bugünkü Trabzon.
Hocam şimdi düşme e, potasında olduğu için zor Kayseri deplasmanı şu anda. Zor maç yani. Adam can derdinde. Yükleniyor. Buna rağmen o son dakikadaki Uğurcan'ın hatası olmasa e, yani net gidiyordu iki sıfırla. Ha, pozisyon vermedi mi? Verdi. Mutlaka Kayserispor'un özellikle yani son pas, son şut tercihleri felaketti.
Bir iki yerde, hele bir yerde çok sert top, iyi çıkaramadı. Çıkarsa gol pozisyonu, hatırladın mı? Sağdan getirdikleri top.
Evet evet. Ha.
Düştü yere oyuncu.
Hocam iyi pozisyonları var. Ee, sonradan giren Nazon da
Kötü de maç olmadı. Seyri fena değildi. Yani diğer maçlara göre fena değildi.
fena değildi. Fena değildi. Evet hocam. Hocam çok geri gittik ya. Yani e, seyir zevki o kadar geri gitti ki. O kadar geri gitti ki. Bu şeyi falan seyredince canım sıkılıyor benim ya Avrupa maçlarını. Hele Şampiyonlar Ligi'ni falan seyredince iyice bir sıkıntı yaşıyorsun. Tamam bek o seviyede olmasa da anladık ama
Manchester City Manchester City Real Madrid maçında kimi aradı sence?
City mi?
City.
Real Madrid maçında kimi arar? Şey Haaland zaten şeydi.
Yok. Öyle kapanan bir Real Madrid'e orayı kim açabilirdi?
Ha.
Biz, biz, bizim Türk gitti ya kaptan.
O takımda oynayan mı? İlkay'ı mı diyorsun?
Tabii.
Ha.
Tam o tip maçların adamı. Tam.
E öyle şeyler kurtardığı maçlar var işte öyle.
Hocam araya böyle kenara.
Şampiyonluk gidiyordu hocam.
Tabii.
üç dakikada iki gol attı.
Araya böyle toplar moplar anlıyor musun? Tam onun maçıydı. Real Madrid. Fakat Real Madrid de göstere göstere kapandı be. He? Göstere göstere kapandı.
Hocam akıllı oynuyor.
Atamazsın bana dedi.
Akıllı oynuyorlar hocam. Artık o seviyede belli bir hedefe gidiyor. Ee, ve şey yapmıyor yani. Ben hani Real Madrid'im kapanmam demiyor mesela.
Abi futbolda her şey bu var.
Realist oynayacaksın hocam. Günümüz futbolunda realist oynayacaksın.
E kitledim, çözemedi.
Evet.
Çözemedi. Çözseydi.
E tabi. Tabi.
Oyna abi, sen de oyna. Fenerbahçe'de oynasaydı rakibine karşı
Hocam valla
Olympiakos yazık ya. O takıma nasıl elendiler ya. İnanılır gibi değil.
doksan dakikanın bir sıfır bitmesi gerçekten acayip.
Acayip değil. Teknik direktörü zayıftı.
üç yes. üç sıfır geriye düşen kadroyu bir sıfır öndeyken oyuna alıyorsun. Maçı üç ikiye getiren kadroyu bir sıfır öndeyken çıkartıyorsun. Yani en kilit orta sahayı. Onu herkes anladı zaten.
Çıkarken de zaten değil mi tepki gösterdi.
Fred falan yani, yani Sivas maçı için oyundan çıkardı. Yorulmasınlar, işte fizik kaliteleri düştü falan diye.
Sivas maçında sen o maçı ya sen o maç için Türkiye'yi ayağa kaldırdın ya. Türkiye'yi ayağa kaldırdın.
Hocam üç penaltıdan birisini kaybeden, kaçıran neredeyse Tadic'e ilk penaltıya attırıyorsun. Cengiz orta yapmaya gücü yok. Penaltı attırıyorsun.
Ya Cengiz'in yürüyecek hali yok ya.
Zaten sol ayaklıları